Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Bugün sizlerle beraber kuşçuklar Süper Ayı macerasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Bimotep çölünde kalmıştık. Oraya da bir başlamıştık ama videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman haydi başlayalım. Öncelikle bir dakika. Allah. Bir dakika. Ha, buradaydı. Geçen bölüm kurtardığımız ayı. Neyse kuşçuklar, haydi let's go. Boom. Bu arada Süper Ayı'ya şu anda multiplayer beta var. Geçen de söylemiştim. O da dolmuş kuşçuklar, beta programı dolmuş. Bu yüzden tam sürüme çıkartmalarını bekleyeceğim. Evet kuşçuk. Bu arada şu tuşları gizlemenin yolunu bulamadım henüz. Evet. Kuşçuk. Öncelikle küçük bir efsane test edeceğiz. Kamuya giriş yasaktır diyor da hadi oradan. Evet. Evet kuşçuk. Şöyle gidiyoruz. Aha, buradaki ayıyı da önce bir kurtaralım bence. Evet, burada kumdan ayılar var. <laughs> Kuşçuk. Evet. Kuşçuklar. Şimdi alıyoruz anahtarı. Gelin gelin. Gelin gelin. Oh. Tek yediler. Şöyle kuşçuk. Buradan böyle, buradan da böyle deyip çıkabiliyoruz. Ayı heykelinin tepesinden enektarımızı aldık. Şimdi öncelikle buradaki Ramses. Ne biçim isim lan bu? Şimdi ise efsanemize geçelim.
Buradaki için coin lazım. Bu coinlik olanları da sonra yaparız. Hemen şöyle kuşçuklar, efsanemize göre ben bu gemiyi sürebiliyormuşum hem de kumda. Bu gemi antik ayı hanedanlığının bir eseridir. Yüzyıllar boyunca bir şekilde korunmuş ve ahşap çürümüş ya da çürümüş gibi görünmüyor. Sadece kraliyet kanı taşıyan bir ayının onu yönlendirebileceği söyleniyor. Ha, yani sadece kraliyetten olanlar mı bu gemiyi sürebiliyormuş? Ama efsaneye göre ben de sürebiliyormuşum. Yok artık. Yok artık. Aha bir dakika. Bir dakika, orada bir şey gördüm. Şimdi gördüm. Aa, burada başka bir ATV motosikletimiz varmış altın renginde. Ama şimdi dokunmayacağım. Şimdi gemimize binelim ve gidelim kuşçuk. Evet. Oho. Yok artık. Kumda bile rahat rahat gidiyor lan gemi. Oha. Yok artık. Yok artık. Evet. Şuradan şimdi Allah, atlayamadım. Atlayamadım. Bir dakika, yapacağım. Direkt şuraya. Ya. Hadi bu sefer. Yes. Buradan anahtarımızı alayım. Anahtarımızı aldık. Şimdi buradaki ayımızı da hemen kurtaralım. O da hemen burada zaten. Amos. Amos ne lan? Ya kuşçuklar. Reklam bu. Allah'ım. Evet. Şimdi aha boss yeri açılmış. O bosslara da geleceğiz, merak etmeyin. Sonra bosslara da geleceğim yani, yapacağım o boss fight'ları da. Hepsi için antrenmanda yaptım diğer kayıttan. A kaydından yani A oyunundan. İlerleme yani. <laughs> Evet, şimdi ise son olarak burada bir tane timsah gölümüz var. Yani diyorum ki gemiyi bir suya indirelim. Çölde bu kadar iyi gidiyorsa suda nasıl gidecek? Ama orası küçük ya. Daha büyük bir su yok mu çölde diyeceğim. Ne arasın? Çölde su ne arar yani? Anca böyle küçük bir göle bulunur. Göletçik.
Evet. Gemiyi suya indirdik. Şimdi şuradan bu anahtarı da aldım. Evet. Kuşçuk. Şöyle mekan küçük olduğu için zor. Tabii ki bir tık zorlayabiliyor. Evet. Oho. Kuşçuk. Şimdi şuradan da Cleo'yu kurtaralım. Oo, kuşçuk. Evet kuşçuklar, ben biraz değil bayağı bir para kastım arcade yerinde. Şimdi ise son olarak büyük bir kutu açılışı yapalım. Şöyle onluk açtıydık ama neyse. Tek tek açmak daha rahat oluyor. Aa, evet. Yine saçma sapan şeyler de geliyor. Oo, gözlükler güzel. Güzel bir şey geldi. Şişmiş kafanı. Hadi bir tane de şöyle altın açmaz olaydım ya. Altın sandığı açmaz olaydım. Kuşçu. Aynı şey çıktı çünkü. Evet. Şuradan öncelikle şu bıyığımızı bir çıkaralım. Şöyle yapalım. Ondan sonracıma başka ne vardı? Noel Baba kıyafeti. Pembe ayı. Evet. Böyle güzel kuşçuk. Şimdi o zaman bir dakika. Burada mı bitirelim? Yok. Bir dakika. Bir şey unuttum. Ha, papyonu çıkarmayı unutmuşum kuşçuk. O zaman şöyle çöle gidelim. Ve kuşçuklar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın.